Çocuk milyon dolarlık spor ayakkabıları giydiği anda hızı süpersonik seviyeye ulaşır ve koşu bandı parçalanır. Ardından havuza gider. Suya atladığında ayakkabı tabanlarından pervaneler çıkar. Bir sonraki saniyede çocuk bir sürat teknesi gibi suyun üstünde ilerler. Sınıf arkadaşları ise bu duruma oldukça şaşırır. Sonra futbol sahasına atlar ve topa güçlü bir falsolu vuruş yapar. Üst direğe çarpan top kaleyi paramparça eder. Son olarak çocuk koşu pistine çıkar. üç metrelik yüksekliğin karşısında hafifçe gülümser. Spor ayakkabılar yay moduna geçer ve çocuk havaya fırlar. Ertesi gün aynı öğretmen çocuğa ayakkabıların markasını sorar. Ancak çocuk markasını söylemez ve tek avuç darbesiyle öğretmeni havaya uçurur. Tam o sırada müdür güvenlik görevlileriyle gelir. Spor ayakkabılar bu kez de roket moduna geçer. Çocuk hızla gökyüzüne fırlar, bir kartalın üzerine basarak bulutlara ulaşır. Havada bir takla atar ve hızla aşağı doğru dalışa geçer. Avucuyla güçlü bir darbe indirir. Herkes yere yığılır. Ama bir sonraki anda çocuk uyanır ve her şeyin sadece bir rüyadan ibaret olduğu anlaşılır. Aslında çocuk çok fakirdir. Hatta spor ayakkabısı bile yoktur ve her gün sınıf arkadaşlarının alayına maruz kalır. Öğretmenler bile ondan hoşlanmaz. Yaklaşmasına dahi izin vermezler. Bir gün öğretmenin kalemi yere düşer. Çocuk kalemi alıp üzerindeki tozu siler ama öğretmen geri çekilir. Ardından çocuğa yaklaşmamasını ve kalemi yere bırakmasını söyler. Öğretmen hemen bir mendil çıkarır ve kalemi sarar. Çocuk sadece zoraki bir gülümsemeyle karşılık verir. O gün spor dersine ayakkabısız çıktığı için sahaya alınmaz. Akşam olanları babasına anlatır. Babası hemen çöplüğe gider ve eski bir beyaz ayakkabı bulur. Hemen ayakkabıyı onarıp oğluna getirir. Ardından birlikte sofraya otururlar. Baba, çürümüş yiyeceklerden oluşan bir sofra hazırlar. Çürük bir elmayı küçük bir bıçakla keser ve oğluna verir. Sonra duvardaki kapağı tıklatır ve hamam böcekleri dışarı çıkar. Çocuk böcekleri elleriyle ezer. Baba da ayaklarıyla üstlerine basar. Bu onların yemek sonrası oyunudur. Ertesi gün alışveriş merkezine giderler. Çocuk bir oyuncak köpek ister ama babasının parası yoktur. Çocuk oyuncağı alıp kaçmaya çalışır. Babası onu durdurur ve ona oyuncak alma sözü verir. Bu kez yeniden çöplüğe gider. O sırada gökyüzünde bir uçan daire yükselir fakat baba bunu fark etmez. Gözünü tekrar çevirdiğinde yerde yeşil bir top bulur. Bunu oğluna hediye eder. Ancak bilmedikleri bir şey vardır. O yeşil top aslında sihirli güçlere sahip bir uzaylı köpektir ve bu uzaylı köpek çocuk için süper ayakkabılar icat eder.